Koskoca Allah Kur'an-ı Kerim'de benimle konuşuyor yani. Beni muhatap almış, düşünebiliyor musunuz yani? Yani hocalarımızın bir tanesinin bir menkıbesi vardı. İnanın beni hep duygulandıran meselelerden bir tanesi bu. İsim daha önce verdim ama şimdi söylemeden söyleyeceğim bunu. Yani şimdi Afrika'da bir ülkeye gittiklerini söylüyor. Oturduk diyor caminin hoca efendisiyle beraber. İhlaslı da bir adamdı diyor yani. Değil mi Faruk Hocam, hatırladın değil mi meseleyi? Ve incirden bahsediyor. Enteresan. Çıkarttım diyor, acıktık diyor. Cebimden diyor bir parça incir çıkarttım. Sonra adama verdim. Bu ne diye sordu diyor. İncir diye söyleyince adamın bütün moleküler yapısı dağıldı diyor yani. Niye biliyor musunuz? Ya bu Kur'an'da yazan incir mi hakikaten? Bu mu yani? Yani Allah'ın Kur'an'da yazdığı incir bu mu yani? Ve siz bunu bu kadar rahat mı yiyorsunuz? Ben şimdi tevil ediyorum yani. Sonra yiyemediğinizde bir tarafa fırlatıyorsunuz, öyle mi? Ya bir kısmını yesem de bir kısmını da çocuklarıma götürsem mi diyor yani. Düşünebiliyor musunuz? Bakın Kur'an'a nasıl muhatap olmuşlar. Anlayabildiniz mi meseleyi? Şimdi biz de her şey ülfet peyda etmiş, sıradanlaşmış. Biz var ya elimizdeki nimetin farkında değiliz yani. Kur'an gibi bir nimet var. Peygamberimiz Aleyhisselam gibi bir nimet var. Ben bazen kafam atıyor, ne diyorum biliyor musunuz? Etrafında birçok olay oluyor. Üzülmüyor musun? Ya benim peygamberim ölmüş yani. Ne üzüleceğim ben ya? Bazen buraya geliyorum yani. Ne üzüleceğim abi? Kainatın sebebi nüzulü olan Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, her şeyin, herkesin ve sevdiklerimizin mana kazandığı Allah Resulü ölmüş yani. Daha önemli ne var dünyada? Ha?